Evet, otuz. Beş. Hocam ben görüyorum ama sizden daha e, yavaş yazıyorum yani.
E, dergi çıkaracağız okul adına. Ha. Bir tane dergi tek sayıda ama öyle kapsamlı güzel. Yılmaz Bey zaten kendi alanı. Beraber siz de buradan destek olacaksınız, tamam mı?
Ne ya?
Ve sınıfa konuyu işledikten sonra sorular soruyor. Soru sorduktan sonra işte kim parmak kaldırıyorsa rehber öğrenciye soruyor. Kim parmak kaldırdı? Kaldıran kişiye söz hakkı veriyor ve onunla beraber ders işliyorlar.
Kök bilgisiyle başlayacağız. Arkadaşlar, kök demek, daha doğrusu dil bilgisinde kök demek, bir dilin anlamlı en küçük yapı birimi demektir arkadaşlar. Böyle düşündüğümüzde arkadaşlar, diyelim ki gözlük kelimesini ele alalım. Göz, değil mi? Evet. Peki, değil mi? Evet. Şimdi tekrar gözlüğe dönersek, gözlük kelimesinin kökünü göz olarak. Sonra tamam, hemen e, bize söyler misin kimler söz almak istiyor? Var mı? Dıran parçacıklar değil mi? Kökler daha doğrusu. Anlamlı yapılar, en küçük yapı birimi. Evet, doğru söylüyorsun. Bak, görüyorsun. Şimdi göz bizim görme organımız. Gözlük.
Fahrettin Hoca çok iyi bir insan. Onu çok seviyoruz. Belki bizi göremiyor ama o da bizim sevdiğim, o da bizi seviyor aslında. Bize ders anlattığı zaman insan onu dinlemek istiyor. Onun söylediklerini can kulağıyla dinliyor.
Yani her zaman dersteki performansı süper. Gerçekten çok iyi biri.
Çünkü hayatın her noktasında mücadele gerekiyor. Mücadele etmek gerekiyor ve ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Mücadele etmeye çalışıyorum ve e, açıkçası hani burada öğrencilerden aldığım tepkiler, onların beni gördüklerinde, benim onların dersine girdiğimde mutlu olmaları benim için e, çektiğim sıkıntıları açıkçası unutturuyor. Benim hani bu, bu şekilde kalkıp e, Yüksekova'ya kadar gelmem herkes için e, Farklı duygular uyandırdı açıkçası. Yani ben bir öğretmenim. Ben e, bu iş için buradayım. Boş kaldığım zaman sıkılacaktım, bir işe yaramayacaktım ama ben bir öğretmenim dediğim gibi ve benim bana ihtiyacı olan birçok öğrenci var. Bu her yerde olabilir. Ben de bana ihtiyaçları olduğu için öğrencilerimin buraya e, gelmeye karar verdim ve şu an burada olmaktan da açıkçası mutluyum.
E, kendisi e, bu engeline rağmen bu işe dört elle sarılmış, e, çok gönül, bu mesleğe gönül vermiş bir hocamız.
Koş, koşuk, biçim ve içerik bakımından hangi nazım biçimine benzer? Söyleyin, yazınız. Dedik, söyleyiniz. Tabii her zaman görmemek biraz sıkıcı oluyor. Bazen görmek gerekiyor. Görülmesi gereken şeyler oluyor. Ben gözden kaçırırsam olmuyor. Bazen duruma müdahale etmem gerekiyor. O anda müdahale edebiliyorum yani.